Direkt yüzüne mi sorsam? Evet, öyle yapayım. Nehir bir gelir misin?
Of, kesin duydu ya. Hey, ne oldu?
Sen mi beni şikayet ettin?
Evet, hala beni hatırlamadın mı?
Hayır. A, demek o ezik sendin.
Asıl ezik sensin.
Çıkışa gel kızım.
Tamam lan. Bu iş artık bitsin. Emir, ben söyledim.
Ciddi misin?
Evet, çıkışa çağırıyor.
Gitmeyeceksin değil mi?
Gideceğim.
Evet, hazır mısın dayak yemeye?
Getirmişsin sürüne ezik gibi.
Çok konuşma. Saldırın.
Hayır, durun.
Aa, ne yaptınız? Alo, çabuk buraya bir kişilik ambulans. Çabuk. İyi olacaksın Emir. Umarım iyi olur ya. Hepsi benim suçum. Ha, ne olmuş?
Hanımefendi, hemen ameliyata almamız gerek.
Neden, kötü bir şey mi oldu?
Kan lazım.
Ben veririm.
O zaman oturun alayım.
Tamam.
Buradan
Aa, acıyor.
kan alır. Bitti. Kan verir.
Ne oldu?
Hanımefendi, beyefendi kendine geldi.
Oha, gerçekten onu görebilir miyim şimdi?
Girebilirsiniz.
İyi misin Emir?
Aşkım, birkaç gün hastanede kalmam gerekiyormuş. Onun dışında kolum ağrıyor. İyi olacağım ama merak etme.
Hanımefendi çıkın. Lütfen, hastanın dinlenmesi gerek.
Peki.
Siz dinlenin.
Tamam ama Nehir de yanımda kalsın lütfen.
Nasıl isterseniz.
Aşkım, istediğin bir şey var mı?
Senin dışında yok. Duyduğuma göre benim için kanını vermişsin.
Evet ama bunun bir önemi yok. Bir gün sonra.
Elisa, odama gel.
Ne oldu? Kızım, okuldan atıldın.
Ne? Neden?
Çünkü bir arkadaşımızı hastanelik etmişsin. Derhal eşyalarını topla ve git.
Tamam.
Çok uğraştım, bir like lütfen. Devamı gelsin mi?